Herkese selam arkadaşlar. Bugün Harith kahramanını oynayacağız. Harith'in M bir kostümüyle. Ee, M bir kostümü galiba tekrardan satışa çıktı. M bir kostümünü almak isteyenler varsa bu fırsatı kaçırmasın. Eğer satışa çıkmadıysa mutlaka çıkacaktır. Öyle bir şeyler vardı. Öyle hatırlıyorum. Ee, bu arada yan kanalı aktif hale getirdim arkadaşlar. Oraya yeni oyunlar, hikayeli oyunlar atmaya başlayacağım. Anam bu ne yapıyor? Gidemiyordur umarım. Ee, yan kanalı da takip edebilirsiniz. Kartlar bölümünden ya da videonun bitiş ekranından tıklayabilirsiniz. Ve ayrıyetten böyle şunları da döverken bir yandan anlatıyorum. Ee, Discord'da her cuma ab-, e, abone çekilişi diyecektim. Ee, kostüm çekilişi olacak. Kostüm çekilişlerine katılmayı unutmayın. Mobile Legends kostüm çekilişi yapacağız. Takipte kalabilirsiniz. Çekiliş kurallar kısmını okuyun Discord'da ve çekilişe katılabilirsiniz.
Oldukça havalıymış.
Tabii ki son olarak da like atmayı unutmayın chat. Evet, Harith bebeğim, Harith bebeğimle birlikteyiz abi.
Şeytani olan her
E, ormancı yok mu abi bizde? Ne bu? Leomord ormancı. Ha. Ben diyorum Blue niye hala duruyor? Şuraya bakmak istiyorum. Biri var mı? Buradan gitmişler. Aşağıda kilit, kilit külot var. Gel külota gidelim.
küçük rakibim. Seni dünyanın
Lan ona vurma işte o zararlı o, ona vurma o zehirli o. Of, adamı aldılar Fatih. Fatih adamı aldılar Fatih.
odaklanman gözlerimi yaşarttı.
Adam emçük dediler Fatih.
Şeytani olan her şey mühürlenmeli.
Girelim mi?
Kaplumbağa yakında dirilecek.
Al sana. Kahrol düşman. Bayrağı diktim.
Vay be!
Abi Evos.
Oldukça havalıymış.
Evos. Evos. Bayılıyorum şu kostüme ve şu kostümün efektine. Bak.
Hayret!
Go Play Mario Chu mu?
Odaklanman gözlerimi yaşarttı.
Şu?
Arkadaşın katledildi.
Şu ne alaka lan?
Bu tavırların beni üzüyor.
Hayır, onu yazan bir de Franco. Franco alt lane'de, Chu üst lane'de. Nasıl oluyor bu iş?
Vay be! Dış dünya oldukça havalıymış.
Adam bir an sapıttı. Turtle. Yes, because sweet noob.
Beni yakalayamazsın.
Aa. Okay, okay, okay. Tamam, çaktırma, anlıyormuş gibi yap Fatih, geç.
Dünyanın sonuna kadar kovalayacağım.
<laughs> Evet, iki dört. Karina geldi. Al kankam sen bunu.
Şu.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Oh. La oğlum. Lan çekmesene adamı lan karambol.
Kadar odaklanmam gözlerimi yaşarttı.
Lord'u biz aldık inşallah, Turtle'ı. Arada boğazım gıcık yapıyor, çaktırmayın. He said knobs, but the goes in for lol. Kes, tokadı yapıştırırım suratına. Dört kişisiniz diyor, bir kesemediniz beni diyor. Naps diyor, naps.
Seni dünyanın sonuna kadar kovalayacağım.
Öf, geldim, komboyu kes ama adam çıktı oradan.
Vay be.
Geliyorum, alıyorum onu, hop. Ayısama kayısama başını yayısama, hadi bakayım. Çekme beni. Uf, kulağım çınladı. Clint küfür etti. Kulağım çınlıyor şu an.
Beni üzüyor.
Çok pis. Step back lan, step back. Geri çekilin.
Beni yakalayamazsın.
Bak şimdi, bak bak. Ali abi yirmi açı diyorum. Wow. Bak gittim. Aa, Harith Bey.
Hazır.
Şey, Vale Bey. Hı? Çöl garibanı seni. Anne. Direkt saflaştıra basar kaçarım. Kaç kaç. Fatih Bey öldü. Fatih Bey easy. Fatih'ciğim çok tatlı oynuyorsun maşallah. Evet. Bayrağımı dikeyim gideyim abi ben.
Kadar kovalayacağım.
Easy. Dış kulelerin enerji kalkanı felç geçirmiş. Leomord da çöp. Angela sıfır iki bir iki sıfır iki bir iki bir iki bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz on. Ses deneme. Ha. Tamam. Güzel, devam. Turtle tarafındalar. Canımın içi.
Beni yakalayamazsın.
Şuradan biri Gaydur Guppak Cemilem yaptı.
Mühürlenmeli.
Oo, meniyak. Adamın fiske boşa gitti. Karina ile şey geliyor, Vale geliyor.
Düşman katledildi.
Arkadaşını mı aradı? <laughs>
Takımın bir kule yıktı.
Lan ne yapıyorsun şerefsiz? Ananı avradını ne güzel çekti be. Yemin ediyorum tereyağından kıl çeker gibi böyle diye aldı adam.
Kana doymuyor.
Mal. Malın oğlu. Adam aşağıda turtle kesiyor. Gerçekten. Very, very nice. Very nice cook.
İki. Katledildi.
Tebrikler bro.
Küçük rakibim.
Congratulations.
Seri katil.
Bravo takım. Oo. Leomord seri katil olmuş görmeyle. Biz buradayız. Arada bize de şey yapsam mı acaba? Hook mu atsam, ne yapsam?
Vay be. Dış dünya oldukça havalıymış.
Güzel abi, harcadık kancasını.
Ulti hazır Hayret. Değil. Bu kadar odaklanman gözlerimi yaşarttı. Düşman katledildi.
Ne oldu lan?
Şeytani olan her şey mühürlenmeli.
Kaçıyorsun. Güzel. Hemen bir base abi. Yukarısı açık mı?
İyi oyundu.
Açık, güzel. Şu alt lane'i düşürmemiz lazım ya. Şu Clint kasmasın valla.
Sonuna kadar kovalayacağım.
Tekleyecek o bizi. Bitti, oyalanmayın ya. Şu Leo'ya söyleyelim de. Clint midde kanka. Geliyorum.
Bu tavırların beni üzüyor. Ulti hazır değil.
Gelsin gelsin. Gel hele gel.
Dış dünya oldukça havalıymış. Kuleniz yıkıldı.
Aa, kör oldum. Aa.
Kana susamış. İki de iki. Yakında dirilecek. Buraya kadar.
Buraya kadar.
Düşman iki.
Buraya kadar.
Bir kuleyi yıktın.
Beni yakalayamazsın.
Bu hildeye mi ölüyorsun kankam? Turtle.
Şeytani olan her şey mühürlenmeli. Düşman kaplumbağayı katletti.
Kaçacak ki Q'ya basmış şerif. Tövbe estağfurullah ya. Lan. Ya ay ananı Franco'nu be kardeşim ya. Adamı pushluyorum, karşıma Franco çıkıyor ya. Sokacağım.
Kuleniz saldırı.
Allah Allah. Şuraya bak, üç sıfırdan üç iki olduk ya. altı kill almış şu Keko. Bu kadar da çöp olunmaz be kardeşim ya. Hadi biraz atak ya, biraz atak. Allah'ım, Franco'da şey var. Kim attı onu? Vale mi attı? Vale atmış.
Düşman seri katile bağladı.
Ya sen de bir kere de bana ulti atsan ölürsün değil mi? Gidiyorsun adam atıyorsun, ölüp ölüp duruyorsunuz ya. Ver lan maviyi.
Düşman katledildi.
Ben gelmiyorum yardıma mardıma.
Katledildi.
Bu tavırların beni üzüyor.
Bu ne lan, yeter.
Kuleniz yıkıldı.
Allah'a bu lobları taşıyamayacağım ya.
Ulti hazır değil.
Şuraya bak. Ne kule tutabiliyorlar, ne adamları kesebiliyorlar. Çıldıracağım ya. Kardeş kostümü iade et.
Bana minnet duymalısın küçük rakibim.
Franco senin ne işin var kardeşim? Seni bitireceğim. Sol tarafta karına da olması lazım eğer çıkmadıysa.
Şeytani olan her şey mühürlenmeli.
Lord yakında dirilecek. Takım arkadaşın katledildi.
Hayret, bu kadar odaklanman gözlerimi yaşarttı.
Bak görüyor musun? Gene ikimiziz. Niye Angela şeyin içinde? Leomord'un içinde.
Bir düşmanı katlettin.
Bana minnet duymalısın küçük rakibim.
Buraya kadar. Takım arkadaşın katledildi.
Korktum lan.
Vay be, dış dünya oldukça havalıymış.
Bir düşmanı katlettin.
Seni dünyanın sonuna kadar kovalayacağım.
Gel lan buraya. Adama bak nasıl kaçıyor. Çakal. Bitireceğim oğlum sizi. O maviyi ben alayım. Sizi bitireceğim. Vermeyeceğim o maviyi Leo'ya.
Beni yakalayamazsın.
Gel böyle.
Bana minnet duymalısın küçük rakibim.
Ver ver ver. Seri mavi. Seri mavi kardeşim. Seri mavi.
Vay be, dış dünya oldukça havalıymış.
Geliyorum hemen. Lord on iki Lord. Oo, seni kim bozdu?
Geri çekil.
Seni biri bozdu.
Kuleniz yıkıldı.
Of ulan of, yaşlanıyoruz chat.
Bu tavırların beni üzüyor.
Ölme lan Angelo. Pardon canımın içi. Gelişi güzel vurdum valla. Soldalar ya belli. Soldaki sağdaki çaldılar yani, sana göre sol. Evet, kim ölüyor ilk başta? Bravo, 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 bravo.
Seni dünyanın sonuna kadar kovalayacağım.
Düşman katledildi. Düşman katledildi. İki de iki.
iki de mi iki? Yalan bu arada.
Seri katil.
Kanka önden baskıla sen ona, ben de buradan baskılıyorum.
Olan her şey mühürlenmeli.
Da adamı Q'mdan çıkardın.
Lord'a sal. Rakip katledildi.
Yok Lord'a saldırma, ne Lord'a saldır. Leomord yok ama gerçi gel lan alırız gel.
Beni yakalayamazsın.
Q da geliyor şimdi. Bir Malazenger daha gelirse alırız.
Odaklanman bekleniyorsa.
Takımın bir kule yıktı.
Gerçi aldık ya. Chu iyi vuruyor.
Takımın lordu
Bu tavırların beni üzüyor.
Güzel.
katletti.
Şu mavi alıyorum abi. Mavi sal. Babaanneni kaçırırım.
Çekil.
Mavi sal. İyi bak mavi almıyor. O da anladı mevzuyu.
Şeytani olan her şey mühürlenmeli.
Salın abi. Alacağız rahat. Bizde. Maç bizde.
Beni yakalayamazsın.
Puh.
Arkadaşın katledildi.
Ağzına sıçam. Sönmez reis gibi tükürtecek bana ya. Oğlum az önce Angela da orada durdu, çekildi. Durma orada işte.
Tavırların beni üzüyor.
O ucu denk geliyor. Keseceğim ucunu.
Bana minnet duymalısın küçük rakibim.
Bir açıktan alalım. Franco'nun babaannesine sövmekten yoruldum.
Düşman katledildi.
Ult is ready.
Sağda.
Takımın bir kule yıktı.
Dostum kuleler yıkıldı ama. Anneni kaçırayım, ne oluyor?
Geri çekil.
Wow!
Takımın bir kule yıktı.
Kanka
Düşman ikide iki attı.
Vali abi böbreğimi söktü de.
İyi oyundu.
Düşman üçte üç attı.
Düşman kolunu kaybetti.
Takımın bir kule yıktı.
Güzel. Mid açıldı abi.
Düşman kana doymuyor.
Düşman kana doymuyor. Düşmana bak düşmana. Oğlum Vale'nin ultisine de kafa atmayız ya. Atsana o milyonları dışarı at, at milyonları dışarı at.
Kuleniz saldırı altında.
<laughs> Oğlum sabit durma, at milyonları dışarı.
Düşman kendini kuleniz yıkıldı.
Ay amına koyayım. Lan.
Üst kuleniz saldırı altında. Buraya kadar.
İkide iki. Üçte üç.
Ver manyak.
Manyak.
Savage.
Vahşi.
Oh, baby.
Edildi.
Babaannenizi emçikledim. Abilere selam, babaannelere selam. Çatışmaya devam, hadi bakayım. Gel. Bak direkt dikiyorum. Bu direkt var ya, bu direkt rakip. Bak bu direkt size.
Şeytani olan her şey.
Bu oyun burada biter chat. Bu oyun burada biter. Al bakayım, gel gel Karina gel. Aldım bak. Ah ah. Alıyorsun şu an. <laughs> Ulan ya. Easy maç abi, easy maç.
Victory!
Free maç. Güzeldi, gerçekten keyifli bir maç oldu benim için. Tertemiz vahşimizi de tamamladık kardeşim. Mis gibi. Şöyle herkese like atalım arkadaşlar. Sizler de bize like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.